Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Utku Aktu var. Ee, uzman gelişim psikoloğudur kendisi.
Evet.
Kendisi Kıbrıslı, yirmi beş yaşında, her türlü adaya açık. <laughs>
<laughs> Sonuna kadar açığım. Bütün D M'lerim açık. WhatsApp numaramı verebilirim. Facebook'tan da bulabilirsiniz beni. Hiç sorun değil.
Bütün iletişim bilgilerini aşağıya bırakacağız.
<laughs> Bir linke bırakabilirim.
<laughs> Ee, korona sohbetlerine devam etmeyi düşünüyoruz Utku'yla.
Vallahi.
Özellikle bunun sebebi hani Utku'nun zaten Kıbrıslı olmasından <laughs> faydalanarak. Ben mesela şeyi merak ediyorum. Abi ne düşünüyorsun Kıbrıs'ın koronaya karşı verdiği bu savaş hakkında?
<laughs> Abi yani konu aslında nedir bilin. Hani bu arada e, alt bilgi vermek zorundayım. Şu an çok, çok yavaş konuşmak zorundayım ki en azından anlaşılsın millet için. Umarım altyazı kap- koymak zorunda kalmazsın <laughs> millet için çünkü sıkıntı. Ee, şöyle bir durum var. Ee, daha önce Kıbrıs'ta böyle bir e, salgın görülmedi en azından. E, yani e, kuş gribi gördük, evet domuz gribini de gördük.
Hı hı.
Fakat e, bunun tarzı böyle öldürücü ya da en azından belli bir yaş kitlesini öldürüp iğnesi ya da aşısı bulunmayan bir hastalık göremedik. Şöyle bir faktör var. E, bu, bulaşmaması için çok ya da bulaştıysa bile kurtulmak için çok yöntem var. Özellikle bizim yaş grubumuz için hani ölüm e, şeyi çok düşük.
Hı hı.
Ö- yani ölme riskimiz çok düşük. sıfır nokta üç öyle bir şey.
Aynen.
Fakat e, Kıbrıslıların şöyle bir faktörü var. Direkt kaos ortamı oldu. Hani ben ilk duyduğum dedim bir kişi de çıktı dedim. Tamam bir kişi bir kişidir. Madem karantina altına alındı yayılmaz. Abi zaten sen de buradaydın, gördüğün ertesi günü.
<laughs>
Aynı günü ya dışarı bir çıktım, millet maskeyle dolaşmaya başladı. Millet Instagram'larda işte Facebook'larda bağırır. İşte maske takın, eldiven takın. on lira olan eldiven yüz lira falan çıktı böyle bildiğin, dedim ne oluyor? <laughs> Hani ama e, elinden geldikleri kadar korumaya çalışıyorlar. Fakat e, en büyük risk bizim için e, şu an hiçbir kapının kapatılmaması. Ha tamam, kapatılması belki negatif yönde olacaktır ama hastalığın bulaşmaması için çok büyük bir önlem olacaktır. Çünkü son rapora göre Rum tarafında beş kişide daha ekstradan koronavirüs tespit edildi.
Yani şu an kuzey tarafında beş ayrı, güney Rum tarafında beş ayrı.
Gün, e, güney tarafındakiler dokuz on bir oldu.
Mı toplam? Ha, on bir.
Güney, bizdekiler beşe çıktı. Bizde tek kişiydi.
Hı hı. Aynen.
E, hatta o yabancı turist Alman eşine evet çıktı.
Onun eşi çıktı. Evet, evet.
İlk başta çıkmadı mesela, sonra çıktı.
Hı hı.
Çünkü bilinen üzere bu virüs e, belli bir süre uyur.
Aynen.
on dört gün böyle kuluçlanmaz. on dört gün. on dört, on dört gün kuluç...
On dört gün.
Kuluç, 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 kuluçka, kuluçkalanma.
Adam rahat ol.
Teşekkür ederim.
Rahat da baştan alabilir, sıkıntı yok.
Yok, sorun değil, burayı ar- arkaya korusuna <laughs> ekstra bir yer sıkıntı yok.
<laughs>
Benim Türkçem kötü oğlum. <laughs> on dört gün kuluçka.
on dört gün kılıç.
<laughs> on dört gün kuluçka süresi var ve on dört gün kuluçka süresinden sonra ön plana çıkar.
Hı hı.
Ve hani o arada fark edilmemesi gayet doğal ama işin üzücü kısmı şu. Hani karantina almalarına rağmen çok böyle detaylı bir araştırma yapılmadı maalesef.
Aynen.
Ve şu an elimizde hiçbir şey yok. İletişimler kesildi, uçaklar iptal edildi, okullar zaten nanay, hepsi iptal edildi. Hiç bilmiyorum ne olacak sonumuz ama burası çok küçük bir ada.
Hı hı.
Ve hani e, adamımızın çoğu popülasyonunu eski insanlar oluşturuyor, yaşlı insanlar.
Aynen.
Ve hani onlara olursa muhtemelen o öyle insanlar kaybedeceğiz gibi görünür. Eğer önlem alınmazsa en azından.
Ya bakalım, dünya geneline bakıldığı zaman aslında şu an hani o kadar hastalıkların arasında korona hiçbir şey.
Hiçbir şey.
Sadece hani bir anda ortaya çıktığı için ve insanlar hani ne olduğunu bilmeden korktuğunda saçma sapan davranırlar ya. Yani düşün, çünkü iki sene sonra bu hala devam etse ve bir tedavisi olmasa dair insanlar demeyecekler. Yani işte korona var, ellerinizi yıkayın, onu yap. Zaten hani başından insanlar temizliklerine önem verseler bu kadar hani bunun sanki sadece böyle bir ölüm durumunda ortaya çıkması gereken bir şeymiş gibi değil de.
<laughs>
Abi yapman gereken tuvalete mi girdi? Dışarıdan yıka ellerini.
Yıka arkadaşlar, bu çok kötü bir şey değil yani. Bir iki <laughs> gibi.
Ya bu ama bunun için uygulama yapmışlar. yirmi saniyede işte şarkı sözlerini yazıyorsun falan.
<laughs>
Yani bu mu yani?
Doğru, ben onu gördüydüm bir sitede şey, bayağı dalga geçmişler zaten bu kadar sürede kalabilirsin de <laughs> gidebilir falan diye.
Ya abi normal bir insanın <laughs> yapması gereken bir şey.
<laughs> Yani ki zaten üzücü kısmı da o, normal şartlarda baktığında dünya istatistiklerine normal günlük zaman içerisinde mesela mevsim değişimi olsun ya da normal bir soğuk algınlığı kaptın diyelim. Soğuk algınlığı koronadan daha çok insan öldürür.
Evet.
Yapılan son araştırmaya göre böyle ki zaten yüzde üç falan ölüm oranı hiçbir şey.
Aynen.
Yani şu an herkes de var. Yani senin ya da benim gibi insanın normal e, gribal enfeksiyondan ölme olasılığı çok daha yüksek koronaya göre.
Abi Mart'a kadar yanlış hatırlamıyorsam sayı bir milyondan fazla insan ölmüş bile zaten gripten. Kanserden aynı şekilde bir o kadar.
Evet.
Onun dışında yirmi tane farklı hastalık var bu şekilde yüksek ölüm oranına sahip olan zaten.
Ama önemli olan işte onları erken teşhis edip en azından önlemlerini alabilmek. Yani mesela bu bir kara veba değil. Mesela o zaman Avrupa şartlarında kara vebada millet kırdı geçirdi. Yüzde popülasyonun yüzde sekseni altmışı mı ne öldü zaten kara vebada.
Tabii.
Ama o zamanki medikal anlayış ya da o zamanki medikal mantık yoktu. Ondan dolayı zaten.
Abi direkt insanın şu anki kafa yapısı da yoktu yani.
Evet.
İşte o zaman da böyle elleri suyun ne olduğunu bilmeyen, <laughs> parfümü sabun bulmadık kullanmadıkları için keşfeden insanların bulunduğu.
Suya, yani suya gidiyorsun, su bataklık olmuş, böyle balıklar yüzüyor, ölmüş falan.
Yani abi o zamanlarda yaşamıyoruz artık yani bu kadar bilmiyorum. Peki bu şey hakkında ne düşünüyorsun? Uzaktan eğitim hakkında.
Ee, aslında çok arada kalan bir mevzu benim için. Çünkü şöyle bir faktör var. Ben bir Kıbrıs'ta da uzaktan eğitim yapan arkadaşlarımla da çok konuştum, gördüm de. Uzaktan eğitim yapan, hani Kıbrıs'tan başka bir memleket için yapan, e, uzaktan eğitim yapan insanlarla da konuştum ve arada dağlar kadar fark var.
Hı hı.
Yani çok tricky olabilir, yani çok kandırıcı olabilir. Önemli olan e, okulun niteliği, o hocaların niteliği ve yani sana yardım şartları. Çünkü şöyle bir faktör var. Benim birkaç arkadaşım benimle beraber psikolojiden mezun oldu. Gittiler, ben ne zaman ki master'a başladım. Onlar da master'a başladı ama uzaktan.
Hı
Yani Türkiye'den başladılar, yak, e, burada yakın doğuda başladılar uzaktan eğitim olarak. Dedim iyi, uzaktan eğitim olsun bizim olsun ama çok daha kötü bir şey çıktı altından. Adamlar sadece mesela midtermlere ve finallere gelirlerdi. Onun dışında hiç böyle derse katılım yok, süpervizyon yok. Ve yani bu insanlar klinik psikolog olarak mezun olacaklar ki normal şartlarda Avrupa standartlarında klinik psikolog olabilmek için master'ını bitirdin, tamam.
hı.
Tezini yazdın, eyvallah. Bu seni hemen ünvanını almana yetmez. Adamlar ya da insanlar seni böyle iki yıl boyunca göze, gözetim altında tutarlar. Ki yani e, danışanlarına iyi davranıyor musun? Etik kurallarını çiğniyor musun? İki sene süpervizyonun sonunda sana diyebiliyor ki sen psikologsun. Maalesef uzaktan eğitimde böyle bir şans ya varsa da yokmuş gibi davranırlar çünkü para verirler. Ya da varsa da kullanmazlar artık o insanlar ki çok insandan şikayet duydum ben. Sadece böyle bir şey yaparak aldım ben işte yardım ederim falan filan deyip hiçbir şekilde yardım olmayan çok insan gördüm ve bunun türlü insanlar, hani hepsi demiyorum ama bazıları maalesef kötüye kullanır mesleğin adını ve bu defa bizim gibi ya da benim gibi çalışkan ya da mesleğine yatkın yardım edebilecek insanların önünü maalesef kapatırlar.
Hı hı.
Kirledirler. Bu defa ne olur? Aa, psikolog değil doktorudur. Zaten yardım, zaten bir şey alamadıydım, hiç gitmeyeyim me bağlanır ve bu defa biz de kalırız açıkta.
Evet. Ya abi o konuya girersek zaten üf hiç çıkamayız. Yani şöyle bahsedeyim mesela dok- ben dokuz Eylül'deyken benim kendi hani bilgisayar programcılığının diğer bölümlerinde hatta şu an hatırlamıyorum hangi bölümlerin. Ee, dokuz Eylül'ün D U Z E M, D U Z E M diye bir sistemi var ve hani tercih ederken direkt uzaktan eğitim olarak tercih edebiliyorsun. Benim öyle okuyan arkadaşlarım da vardı ki benim de hani sayılı uzaktan eğitim olarak aldığım derslerim de vardı. Abi ne oluyordu? İşte sisteme yükleniyordu dersler. Vize yüzde on üzerinden deydi, üzerinden. İnternetten sınavına giriyorsun. Ha, tabii ki doğal olarak şöyle bir şey oluyordu. WhatsApp gruplarında işte bu soruyu ne yaptın? Yani bunların hiçbir şekilde geçemezsin zaten. Ama yüzde doksanlık kısım okula gidip final sınavına girdiğinde zaten onu araştırıp araştırmadığını, o derslere katılıp katılmadığını ortaya koyuyorsun.
Ki kalan bir sürü insan da vardı yani böyle yaptıkları için. Çünkü şöyle bir şey var, kimseye hani zorla bir şey öğretemezsin. Öğrenmek isteyen zaten orada olmalı ki bence eğitimde de böyle bir şey olmalı. Hani bunu yurt dışında veya Türkiye'de de ODTÜ'de de falan da var galiba. Ee, çoğu dersin zaten internette yayını var. Abi bir gün belir yani mesela o ders için bir alan belirlenecek, gün belirlenecek. Hoca gidecek, anlatacak. İster canlı yayın, ister o dersin kaydının sonradan paylaşılması takdirinde o videolar paylaşılacak. O derse gitmek isteyen derse gidip takip edecek, hocayla birebir soracak. Ki şöyle bir şey var, sen zaten şu anki halinde bile derse gitsen de hocaya soruyu çoğu zaman mail üzerinden soruyorsun. Yani eskisi gibi işte şey kalmadı. Tam hocaların görüşme saatleri var, onlar var, bunlar var. Ama her şey artık yavaş yavaş teknolojiyle birleşiyor. Yani mesela bu kitabı ben bayağıdır okumak için araştırıyorum. En son hatta halam sağ olsun buldu bana İzmir'de. iki bin on altıda yazılmış bir kitap Ufuk Tarhan tarafından. Hani Ufuk Hanım ismi de <laughs> yani, yani unisex bir isim.
<laughs> İsme de takılmayalım. <laughs> Evet. Ya şöyle düşün, benim Utku diye bir kızla da tanışmışlığım oldu yani, onun için hiç yadırgamam.
<laughs> Abi buradan bir iki alıntı yapmak. Az önce mesela video kesildi falan ve oralar, oralar hiç girmeyelim oralara.
<laughs>
Abi burada bak iki bin on altıda yazılmış. Finlandiya yakın gelecekte el yazısı derslerini kaldırıp klavyeyle okuma yazma öğretimini geçmek üzere çalışmalara başladığını açıkladı. Abi yani iki bin on altıda daha hani belki bu Finlandiya'nın kararı iki bin on beştir, iki bin on dörttür. Bu kitabın yazıldığı tarih iki bin on altı. Onun dışında da burada birkaç tane şey var. Hani fütürist bir insan olduğu için e, gelecekte neler olabilir diye beyin fırtınaları yapılmış. Burada bir sürü örnek var. E, onlardan bir iki tanesini okumak istiyorum mesela. Okula sosyalleşmek ve eğlenmek için gidilebilir. Öğrenmek, eğitim işi herkese özel, uzaktan evden bulunduğun her yerden yapılabilir. Gayet doğru. Ee, yani ve bu olabilecek şeyler. Gayet yakın olduğumuz, hani az önce zaten yapılan artık şeyler.
Evet, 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 evet.
Gelişmiş genetik tarama uygulamalarıyla sınavlar, testler, yetenek, yetkinlik imtihanları tarihe karışabilir. Yetkinlik taramaları herkesin kabiliyetini alması gereken dersleri, öğrenmesi gerekenleri otomatik olarak tavsiye edebilir, geliştirmesine yardımcı olabilir. Okullardaki sıralar ve öğretmen masası da aklanacağı için dersler her öğrenciye özel verilebilir. Hocanın masası kumanda masası gibi olabilir. Dersler evden de rahatlıkla izlenebilir, yapılabilir. Öğrenciler insan insana temas ve etkileşim için okula gelir. Bir sınıfın hem fiziksel olarak sınıfa gelen hem de dünyanın herhangi bir yerinden öğrencileri olabilir. Yani burada yazdıklarım zaten yapılabilecek olan veya şu anki teknoloji yeter. Yani tabii ki o işte sıranın veya bir öğrenciyi alıp taradığında işte sen bu olmalısın, şu olmalısın gibi konular, onlar tabii ki ileride hani belki yirmi otuz yıl sonra olabilecek şeyler. Ama yani bunlar çok rahat olabilir. İlkokul seviyesinden tut, üniversite, master, doktora seviyesine kadar.
Çok rahat olabilir ki mesela şöyle bir de düşün. Mesela ben master sürecince o süre süre, süresinde okurken <laughs> gene konuşamadım.
Alt yazı koyarız buraya.
Hadi alt yazı koy, hop oraya alt yazı koyacak. E, master sürecinde okurken e, benim bir dersim vardı ve ada, e, hocamız bize online sınav yaptırdı ve bildiğin dokümanlarda kaydedip belli bir süre koydu. Açık kitap, böyle internetten yararlanabilin, işte insanlardan yararlanabilin ama tek bir şartı vardı.
Hı hı.
Belli bir saate kadar submission yani iletebilirdin içeri, onun dışında iletemezdin ve eğer diğerleriyle benzer bir cevapların varsa da çok yakın sayılmazdı mesela öyle bir durumda.
Hı hı. Yeah.
Küçük bir öz- özet ama bunun daha gelişmiş yapılabileceğini söyleyen bir kitaptan bahsediyoruz ama şöyle bir faktör var. Her insanın gelişimi, her insanın yolu farklıdır. Hani ben çocukken mesela dedim arkeolog olacağım, ben dinozor kemiği bulmak istedim ben bu Kıbrıs'ta ama öyle bir şey yok. <laughs> Maalesef bulamadık. Ondan sonra döndüm psikolojiye geçtim mesela. He, ve benim şu anki ruh durumum beş sene, beş dakika sonra değişebilir.
Hı hı.
Ne istediklerim, dünyanın nasıl ilerlediğine göre değişebilir. Yani baktığında bu gibi bir teknoloji insanı gerçekten kısıtlayabilir. Hani senin baban kasap, sen de kasap olacak. Hayır. Benim evet belki genetiklerimde kasaplık var ama ben kasap değil, belki astronot olmak istiyorum. Ama sen o öğrenciyi o kasaplık şeyini zorlarsan mutsuz bir birey elde edersin ileride.
Yeah.
Hani dediğim ya bu artık şey geliyor, tamam teknoloji bize çok yardımı olacaktır. Ama belli noktalarda da bizi kısıtlayacak e, durumlara çok getirecektir ve artık böyle düşüncemiz olmayan böyle bildiğin robotik, hani doğduk, amacımız belli, bunu yapalım. Yani kodlanmış bir robottan farkımız olmayacaktır. Bu, bu çok aslında korkunç bir durum.
Yeah. Abi teknoloji ilerlerken hani modernleştiğini sanarken aslında geleneklere bir o kadar bağlanıyoruz ki. Bu apayrı bir konu, hani girdik mi az önce de az daha giriyorduk, <laughs> girmedik yine böyle direkten döndürüyor.
Yani kesiliyor mu bu? Geri geri ucundan döndük aynen.
Yani apayrı bir şey.
<laughs> Çok çok başka bir şey.
Neyse konudan sapmayalım. Korona diyorduk, el yıkama.
<laughs> Korona <laughs> korona diyor, elini yık, elini yıkayacaksın. Hani dediğim gibi e, o korona konusuna gelince gerçekten büyük bir pandemik. Yani pandemik de artık pandemik olarak kabul ettiler.
Hı hı.
Fakat şöyle bir faktör var. Daha önce videonun başında da bahsettim sanırım, oraları aldık.
Vay inşallah alınmıştır, bakacağız.
<laughs> Umarım almışsa. Alındıysa bile tekrarlıyorum kendimi. Hiç sorun değil. Ee, normal soğuk algınlığı daha çok insan öldürür. Bunun dışında AIDS, mesela H I V, işte Ebola halen daha aralarda kıyıda köşede çıkar. Mesela aslında e, yıllar önce yok olduğunu düşündüğümüz kara veba bile şu an hani iki bin on altıda sanırım, iki bin on yedide mi Amerika'da Texas eyaletinde ya da o civarlarda on sekiz insan öldürdü. Kara veba dediğimiz ve, ve bunun aşısı var, tedavisi var ve buna rağmen öldürüldü.
Tedavisi var yani.
Yani çok aslında faktör var. Sadece bizim yapmamız gereken üstümüze düşen e, hijyenik şartları uygulamamız.
Abi insan olmak yani. Çok zor bir şey.
Kesinlikle öyle insan olmamız lazım.
Elleri yıkamak için arkada böyle şarkı sözlerini yazan bir uygulama olmasına gerek yok.
Aya benzer yüreğim. <laughs> yüz saat orada artık bir, bütün bir şey zehirlenerek böyle bir şarkıyı söyle Mustafa Sandal'la beraber.
Ay elleri yıkayıp sonra aya benzer o kıyafetten tekrar alıp kiri <laughs> tekrar elini yıkayıp baga girdi.
<laughs> Dezenfekte oluyor yıllarca böyle şey ha diye artık.
Duş da olabilir abi.
<laughs> Bak duşta güzel fikir olabilir ha. Aya benzer yüreğimi. Hani önemli olan e, bunları yaparken insanları dışlamamamız. Çünkü şu an Kıbrıs'ta, özellikle Türkiye'de de görebildiğim kadarıyla millet çıldırıp maskeyle dolaşmaya başladı.
Evet.
Hasta ya da hasta olmayan. Şöyle bir faktör var. Hastaysan aslında maskenin takılması gerektiğini çok önceden açıkladılar. Çünkü normal soğuk algınlığı bile çok çabuk bulaşıp senin bağışıklık sistemini düşürür. Ve bu da koronaya hani davetiye açar.
Evet.
Sen bunu önlemek için aslında bir maske takan. Ama ben rahat hasta değilim. Soğuk dalgınlığım yok. Maskeyi takmanın da bir mantığı yok.
Ki zaten havadan bulaşan bir hastalık da değil yani.
Değil. Tabii ki de değil. Hani bu gerçekten bir veba değil, havadan böyle ölen cesetlerde bulaşan. Hayır. Dokunduğun yüzeylerden bulaşabileceğini çok çabuk açıkladılar bize. Bizim sadece o yüzeye dokunduğumuzda ve o yüzeyle iletişime geçtiğimizde kimin dokunduğunu bilmediğimiz için ellerimizi yıkamak, ellerimizi ciddi anlamda yirmi saniye bile yıkamak bize herhangi bir koruma sağlayacaktır.
Aynen.
<clears throat> Ki mesela biz dediğim gibi ilk başta dedim, biz genç nüfus olarak tehlike altında değildik. Hiçbir zaman olmadı. üç yüzde yani sıfır nokta sıfır bir olasılıkla korona olup ölebilirdik ama geri kalan durumlarda zatürre olup ağır hastalık geçirebiliyorsun.
Yani.
Onun dışında çok bir durum yok. Ha nedir? Yaşlı ya da kalp hastası ya da hamile insanlara çok çabuk ulaşabilecek bir hastalık olduğundan dolayı tamam sen gençsin eyvallah ama hafif bir soğuk algınlığın bile olursa da başka birine bulaştırın. Biz bunu önlemek için zaten ellerimizi yıkamak zorundayız. Ki başkasına bulaşmasın.
Ge- Geçen gün mesela şey açıklaması vardı işte bu korona ile ilgili e, tam olarak kurumu hatırlamıyorum şu an. Kadın açıklama yapıyor işte ellerinizi yıkayın, şey yapın, ellerinizi ağzınıza götürmeyin, sayfayı çevirirken elini parmağına götürüyor yani. Bu kadar artık <laughs> şey olmuş bir olay ki.
Kendiyle çelişen insanları severim ben.
<laughs> Yani bunun apayrı bir konusu işte parayla ilgili dönen şeyler var. Bu kitapta da bahsediyor. O kısımları ayırmayı yine unuttum.
<laughs>
Ondan sonra yani e, babamla da ben bunun tartışmasını yaptım geçen gün. Şimdi kredi yani nakit paralardan, bozuk paralardan geçtiği söyleniyor. Yani geçebileceği.
Geçebileceğim.
Ama kredi kartıyla alışveriş yaptığında da o makineye senden önce kimin dokunduğu belli değil o şifreye girerken. Mesela bir süredir yapılan bir şey var. Starbucks yapıyor bunu işte Passolig var, müze kart var. Hani bir karta kartını tanımlayıp onun içine yüklemesini yapıp hiçbir şey yapmadan sadece yok kartı okutup ya da telefonundaki bir Q R kodu okutup bir alışveriş yapabiliyorsun. Bir şey bunu yakında zaten hani çok kısa bir süre içinde bunu insanlar kullanmaya başlayacak.
Ha babamla tartıştığım noktada şuydu. İşte yaşlı insanlar ne yapacak peki madem böyle düşünüyorsun? E, kredi kartı ilk çıktığı zaman kaç kişi kredi kartı kullanıyordu? Özellikle köylüler tarafına bakarsan veya e, esnafların sadece nakit parayla çalışan yerlerin.
Evet.
Çünkü şöyle bir şey var yani insanlara yeni bir şeyi bir devrim olduğu zaman bile bir anda yapamazsın ki. Yavaş yavaş insanlar kalıyor. Şu an bakarsan hala nakit sadece nakit para kullanan insan vardır. Ama yaşlara baktığında özellikle emekli olan kısma baktığında herkesin kredi kartı olmak zorunda. Devlet biraz da bunu zorunlu bırakıyor. E yine devlet zorunlu bıraktıktan sonra her şey oluyor.
Aynen öyle.
Yapacak bir şey yok yani elin kolun bağlı.
E, Elin kolundan ziyade şöyle bir faktör var bir de ekstra, insan doğası adapte olmaya yatkındır. Daha doğrusu adapte olmak zorunda çünkü bu bizim hani hayatta kalma içgüdüsü dediğimiz şeyin temeli.
Hı.
Ve biz buna dayanaraktan adapte olup hayatta kalacaksak önemli önemli olan şeylerden biri de maalesef şu an para. Ve bunun getirdiği şeylerde mesela dediğim gibi kredi kartıdır, bir sürü faktördür, karttır.
Yeah.
Bunlara adapte olmamız gerekir ki hayatta kalan, mesela bu yıllar önce bahsettiğim Bitcoin mantığıyla da bağlantılı. Hani artık paraları harcamayalım, Bitcoin üzerine internetten alışveriş yapıp edelim.
Hı hı.
Hatta bir bunun kendi içinde bir e, çelişkisi var. Çünkü bir sürü hacker var, troll var, bir sürü şeyler yapabilecek insanlar var. Hani bunlara güvenceli bir şekilde devlet eliyle e, bir olasılık oluşturulursa elbette ki güvenerek insanlar o paraya yönelir ama o bir, onun dışında kim istemez ki yani elinde para tutsun canlı, ama işte konu orada patlamıyor. Konu bizim adapte olup olamamamızdan değişir.
Yeah.
Dediğim gibi yani yaşlı insanlar bile şu an kredi kartı kullanmak zorunda. Çünkü emekli maaşını alabilmek için işte bankadan kart aktarılır, karttan çeken ki çoğu zaman özellikle Kıbrıs için konuşurum ben. Kıbrıs'ta eee, büyük bankaların şubeleri genelde merkezlerdedir. Mağusa'dadır, Lefkoşa'dadır. Köylerde yoktur böyle yerler. Varsa da çok enderdir. Ama genelde orada banka olmamasına rağmen bankamatikler var. O yani o yaşlı insanın köyden kalkıp buraya gelmesine rağmen gel, gelme, gelmesi sıkıntı. Yani ben, benim köyüm kırk beş dakika uzakta.
Hı hı.
Onu yapacağını oradaki bankamatikten emekli maaşını çekip hayatına devam edebilir. Bunun gibi bir e, sağlığı var bizim için en azından.
Yeah.
Yoksa o bir türlü uh, kadın zaten gelene kadar ömrünün yarısını yolda geçirecek.
E tabii.
Sıkıntı olan orada. Hani buna adapte olabildiğimiz gibi dediğim gibi en baştaki konuyla beraber koronaya da adapte olabileceğimizin açıkçası ben gördüm çünkü dediğim gibi biz domuz gribi de gördük, kuş gribi de gördük, Ebola da gördük, her şeyi yaşadık.
Yani abi, yani bunun tedavisi bulunmasa bile iki yıl geçtiği tak iki yıl, üç yıl veya bir sene insanlar yine bu şekilde davranmayacak. En fazla birkaç ayı var yani. Birkaç ay sonra herkes bununla yaş. Çünkü fark edecekler dünyada bir ton hastalık var. Tamam diğerlerin tedavisi olabilir ama yakında bunun da bulunacak.
Kesinlikle. Evet.
Ve öyle ya da böyle öleceksen öleceksin yani.
<laughs> Her şekilde öleceksin yani.
Yavaştan toparlamaya başlarsak abi işte ellerinizi yıkarken cleaning in the name all gibi Negatif şarkılar değil de işte Ay'a benzer tarzı pozitif şarkılar söylerken yıkarsanız en azından daha pozitif bir insan olarak hayata dönüyor.
Çok, çok daha keyifli olur hayat.
Aynen.
Sen bugün hangi şey söyledin? Aya benzersen işte kuzu kuzu geldin. Orada oğlum orada toprak var manyak. Yok. Arka söyleyerek de yapabiliriz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Utku'ya çok teşekkür ediyorum sizlerin adınıza da.
Ben teşekkür ederim. Biz bir, bir ara yine artık.
Ya Utku'ya her şekilde ulaşabilirsiniz.
Böyle bir aşağı bilerek bırakacağım. <laughs> Bana her şekilde ulaşabilirsiniz. Bekarım, yirmi beş yaşındayım. Açığım ben, her şekilde halledebiliriz. Sorun yok.
Bizi de takip etmeyi unutmayın.
Lütfen takip edin.
Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.